Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 29 Ağustos 2024 günlerden Perşembe, Sincan Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. YouTube aracılığıyla müşterimizin bize ulaşması sonucu günün ikinci montajı Baymak Duotec Compact kombimizin montajını yaptık. 24 kW, 20.640 kalori, 8 metre 10 metre peteğe kadar 3+1 4+1 fazlasıyla ısıtır kombimiz. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Zaten favori kombilerimden. Müşterimiz özellikle Lunatec istedi arkadaşlar. Lunatec de kötü bir kombi değil. İçi zaten iç tasarımları aynı. Ama Lunatec'in kullanımı çok zor. İkincisi onun su basıncı dijital olduğu için mesela 2 bara kadar su bastığınızda ısınınca genleştiğinde fazla su arızası veriyor. Azalttığınızda da su soğuduğunda kaloriferin derecesini düşündüğünde de bunda su az arızası veriyor. Bayağı bir Lunatec'in kullanımı var. Hatta 50 bin 60 bin kişi izlemiş. O yüzden çok şikayet olduğundan abi kesinlikle Duotec almalısınız dedim. O yüzden kesinlikle en kolay kullanımı yaşlı insanlar için de olsun. Kaliteli olarak da Baymak Duotec'i kesinlikle tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Dediğim gibi burası Sincan. Mevcut kombimizin yeri şöyle içerideydi. Buradan arka tarafa doğru kırarak şuradan itibaren de doğalgaz borumuzu şu kısa parçayı biz yaptık. Şöyle hemen kombinin arka tarafına bacamızı çıkardık. Gazımızı bağladık. Müşterimiz evini tadilata sokmuş. Doğalgaz borularını falan kendi çektirmiş. Biz sadece kombi takmaya geldik. Hatta daha tadilat bitmemiş. Sadece burasını yaptık. Menfezimiz var. Bir tane de dışarıya menfez açılacak. Burada şöyle bir sıkıntı vardı. Hani bu videoyu izleyen arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Kombinin şöyle bacası yan tarafta açılır cam olması çıkması yasak. Başkent Gaz projeyi kesinlikle kabul etmiyor. O yüzden ucuna şöyle 45 derece dirsekle sağ tarafa doğru veya sincam sağdaysa sol tarafa doğru dönmek zorundasınız. Açılır cam olan bölümlere kesinlikle baca çıkması yasak. Mesela şurada bir tane var. O durumda kesinlikle şöyle zoom yapayım. Şöyle çıkması yasak arkadaşlar. Karbon monoksit gazı kombi çalıştığında yandaki odanın camı açıksa içeri gitmesin diye, içeride mesela biri uyuyorsa zehirlemesin, koklamasın diye ucuna 45 derece dirsek istiyor. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Şu borular gömülecek. Burası şöyle görüyorsunuz. Yoğuşma giderimizi havalı koyarak şöyle buralar gömülecek. Kapı eşiğinin önünden şuradan arka lavabo giderine verdik. Yani tesisatçı buraya daha önce abim tesisatçıdan bayağı çekmiş. Çekmiş derken beğenmemiş ustayı. Buraya yoğuşma gideri çekmemiş. Yeni yaptırmış, hatta bir hafta 10 gün falan olmuş.
Bacalı kombi varmış eski orada, oradan alarak buraya getirttirmiş. Tesisatı bıraktırmış ama yoğuşma giderini çekmeyi unutmuş. Yerlerde fayanslar bitmiş artık. Biz de kırmadan bu şekilde yaptık. O yüzden işi ekmekçiye verin, bir ekmek fazla verin arkadaşlar. Yani ilgili gerçekten sağlam yapan firmalara verin. Ucuz etin yahnisi yenmez. 1 lira 2 lira önemli değil. Gerçekten işi bilen firmalara, ustalara verin. Yoksa böyle sıkıntı çıkar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Müşterimize tekrardan hayırlı uğurlu olsun.